Merhaba bilim hayranları, Kozan Demircan'la Dijital Gelecek yayınına hoş geldiniz. Şimdi bilgi zamanı. Akıllı tozla telepatik internet geliyor. Telepatik internet süslü adı. Ama aslında bu teknolojiye beyin bilgisayar arayüzü diyoruz. Ne işe yarıyor derseniz, beyindeki elektrik sinyallerini algılayan elektrotlar ve sensörler var. Bunlar sinyalleri kablosuz yerel ağ üzerinden bilgisayara iletiyor ve özel bir adaptörde bunu yazılım diline çeviriyor. Böylece bilgisayarları ve robotları düşüncelerinizle kontrol edebiliyorsunuz. Ama korkmayın, en azından 2040'lara dek kimse düşüncelerinizi okuyamayacak. Ondan sonrası tufan. Telepatik internet ne işe yarıyor derseniz, bu dünyada felçli hastalar ve engelliler var. Örneğin kazada kolunu kaybetmiş olan insanlar. Bunlara gelişmiş protezler takıyorlar. Hani şu Star Wars'ta Darth Vader ışın kılıcıyla kolunu kesince robot kol taktıran Luke Skywalker gibi. İşte onların robot uzuvlarını kontrol etmesi için telepatik internet kullanıyoruz. Kolunu kaldırmayı düşünen insanların robot kolu otomatik olarak kalkıyor. Gerçi bunlar deri üstüne yerleştirilen elektrotlarla motor hareket düzeyinde zaten yapılıyor. Sizin de bir sineği refleksle kovarken üstüne düşünüp roman yazdığınızı sanmıyorum. Öte yandan 2018'de aramızdan ayrılan Stephen Hawking gibi boynundan aşağısı felçli olan hastalar var. İşte onlar giyilebilir robot dediğimiz dış iskeletler yoluyla ayağa kalkabilirler. Nitekim 2014 Dünya Kupası'nın açılış vuruşunu da ilkel bir dış iskelet kullanan felçli biri yapmıştı. İşte bu giyilebilir robotları telepatik internetle kullanacağız. Hatta felçlerin robot kollar yardımıyla kendine su koyması mümkün olacak ki aslında 2010'lardan beri bu mümkün. Oysa bırakın telepatik interneti, bu teknoloji omurga hasarını kontrol çipleriyle onarmakta da devrim yaratacak. Ben de Elon Musk'ın Neuralink şirketinin insan beynine takacağı sinir dantelini blogda yazdım. Anime meraklısı geekler için yazılardan birinde kabuktaki hayalet animesine de değindim ki linki açıklamalarda. Öte yandan telepatik olarak kontrol edilen askeri dış iskeletler var. Bunlar da Avatar ve Matrix Revolutions filmlerindeki gibi askerlere süper güçler kazandırıyor. Hatta Japon şirketleri fabrikalarda işçilerin ağır yükleri beli sakatlanmadan taşıması için dış iskelet kullanıyor. Bunun dışında bilgisayarla iletişim kurmak için sürekli dokunmatik ekran, klavye ve mouse kullanamazsınız. Uzay yolundaki gibi sürekli bilgisayarla konuşamazsınız. Kendi sesinizden kafanız şişer. Benim gibi ders veren hocalar bunu iyi bilir. Yolda yürürken, araç kullanırken de bütün bunlar dikkat dağıtır. Oysa düşünce komutlarıyla haberleşmek nihai eller serbest özelliğidir. Eve gelince kapının açılması veya ışıkların yanması için düşünce komutlarını da kullanabilirsiniz.
Gerçi kedi gözü sensörler de otellerde ışıkların otomatik yanmasını sağlıyor. Diğer yandan savaş uçağı ve helikopter pilotlarına gelince iş değişiyor. Yapay zeka kontrolündeki TB2 Bayraktar gibi SİHA'lara karşı çok hızlı tepki vermesi gerekiyor pilotların. SİHA'ları yönetmek, hedefe füze kilitlemek, bütün bunlar telepatik internet gerektiren şeyler. Oysa bugüne dek bir sorun vardı, beyne kontrol çipi yerleştirmek. Bunun için kafatası ameliyatı lazım. Doğrusu felçli insanlar dışında kim beynine kablo dikmek veya kontrol çipi takmak ister bilmiyorum. Bu nedenle Amerikalı bilim insanları ve İngilizlerin Neurograins dediğimiz yeni bir telepatik internet teknolojisi geliştirmesi çok ilginç. Siz de buna akıllı tozun öncüsü diyebilirsiniz. Bunlar küçük hap boyunda çipler arkadaşlar. Fare beynine yerleştirdikleri zaman beyindeki nöronların elektrik sinyallerini tek tek algılıyor. Böylece beyin sinyallerini okuma çözünürlüğünü arttırıyor. Siz de bu sinyalleri çok net okursanız kendi yapacağınız yağlı boya tabloyu bir robota yaptıracak kadar hassas bir şekilde onu kontrol edebilirsiniz. Zaten ileride düşünce okuma teknolojisi de böyle gelişecek. Neurograins ya da Türkçesiyle sinir tanecikleri ileride küçülerek akıllı toza dönüşecek. Bunları beyne ameliyat olmadan takmak mümkün olacak. Akıllı tozu toprağa, denize serpip mıntıka denetimi yapacağız. Kaçak avlanma, denize atık boşaltma, çevre kirliliği ve küresel ısınma gibi sorunlara karşı denetim yapacağız. İnsan kaçakçılığı ve kaçak sığınmacıların önüne geçeceğiz. Faydasıyla zararıyla ne kadar çok etik soruna yol açıyor değil mi? Ayrıca bu telepatik akıllı toz teknolojisi öncelikle telepatik akıllı elektronik etiketlerin önünü açabilir. Düşünsenize, sadece şakağınız ya da alnınıza yara bandı benzeri bir etiket yapıştırıyorsunuz. Bu sayede bilgisayar ve robotları telepatik olarak kullanıyorsunuz. Beyin ameliyat edip çip taktırmaya gerek kalmıyor. Bütün mesele çok küçük olduğu halde şarjı dayanan, uzaktan iletişim kurabilen ve beyni kolay okuyan güçlü mini sensörler yapmakta. Tabii telepatik internet Johnny Mnemonic ve Matrix gibi siberpunk distopyalarına da yol açabilir. Bugün insan düşüncelerini okumak imkansız. Yakın gelecekte de imkansız olacak ama bugün 40'lı yaşlarda ve daha genç olanlar 30 yıl sonra bu teknolojiyle karşı karşıya kalabilir. O zaman Tom Cruise'un Azınlık Raporu filmindeki gibi insanları suç işledikleri için değil de işleyecekleri veya işlemek üzere oldukları için makul şüpheyle tutuklamak mümkün olacak. Makul şüphenin 2000 yıllık Roma hukukundaki insan aksi kanıtlanana dek suçsuzdur ilkesine aykırı olduğu malumunuz.
Peki devletin en mahrem düşüncelerinizi okumasını ister misiniz? Peki ya şirketler beyninizi telepatik internetle yıkarsa? Örneğin eve ekmek götüreceğiniz parayı bir cekete vermenizi sağlarsa? Ya sizi programlayarak hiç sevmediğiniz bir politikacıya oy atmanızı sağlarlarsa? Dediğim gibi şimdilik bunlar imkansız. Ama kendinize sorun. Bir gün mümkün olursa devletlerin özel hayatınıza özen göstereceğine inanıyor musunuz? Üstelik bu soruları şimdi sormazsak ileride nasıl önlem alacağız? Daha normal internette sosyal ağların kişisel verilerimizi fütursuzca kullanmasını engelleyemiyoruz. Telepatik interneti nasıl denetleyeceğiz? İşte beyin bilgisayar arayüzleri yani telepatik internet konusunda öncü olan Brown Üniversitesi bilim insanları Neurograins akıllı toz ile bu tehlikeli Pandora'nın kutusunu açıyor. Tabii ki felçli insanları ayağa kaldırmak ve insan hayatını kolaylaştırmak isteriz. Kötü teknoloji yoktur. Kötüye kullanılan teknoloji vardır. Bu sebeple yurttaşların özgürlüklerine ve insan haklarına her zamankinden çok sahip çıkması gereken bir çağda yaşıyoruz. Biz de bugünkü radyo yayınımızın sonuna geldik. Bu kaydı hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan ve sosyal ağlardan takip edebilirsiniz. Bugün atomik helyum ışını teknolojisini kullanarak temiz nükleer füzyon enerjisi üretmeyi yazdım. Nükleer füzyon roketlerinde helyum ışınıyla süper manevra yeteneğini ve hiper hassas atomik mikroskopları anlattım. Her hafta 4 podcast yapıyorum. Bu yayınlarda bilim, felsefe ve kurumlarda dijital dönüşüm anlatıyorum. Ayrıca haftada 3 kez Starbase Kozan YouTube videoları yayınlıyorum. Gelecek yayında görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın.